Hepinize, tek, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün LOL Mobile işte falan filan abi şu karakteri seçiyorum. Bu karakter bana yeni çıktı zaten. Öf tamam kestim bitti, bu uzun olmasın, şöyle kesiyorum. Aslında bu karakter güzel. Ama bilmiyorum yani bu karakteri. Neyse abi. Ama böyle olmaz, orada beklersin, ben seni uzak mesafede vurayım. Lan oğlum kaçma. Ben dalacağım. Yok ben dalayım. Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Demin bir kişiyi canı azken yakaladım. Onu da göremediniz. İşte mobilde video çekmenin zorlukları. Bir abone olun ya. Bir abone olun bak, mobilde ne kadar zor çekiliyor. Kaç. Evet. Allah ne verdiyse dalacağım arkadaşlar. Ah git be. Ama ama ya. Ölmedi ama. Vurup geberteceğim şimdi abi. Geber ama geber, bir zahmet geber. Yani gebersin abi bu. Ay. Pardon ya, sesimi duymadınız. Evet işte kusura bakmayın arkadaşlar, sesimi duymadınız. Bir dakikanın sesimi duymadınız ama farkındayım. Ama olsun. Neyse. Bu arada bu karakter güzel. Aa, aldım mı? Aldım mı? Aldım mı lan? <gasps> Oha! Küfür edecektim ama kendimi tuttum çünkü küfür etmek kötü bir şey. Kamu spotu da yapmış olalım da böyle. Böylelikle abi kazanırız. Yani evet, takım işte bakalım ne yapıyorsun mesela sen? Sen de sen ne yapıyorsun? Savaşıyorsun, ışınlanıyorsun. Sen gidiyorsun, sen ne yapıyorsun? Ben doğdum zaten bana kadar. Çok güzel. Yani işte iyi. Ya alt koridoru seçiyorum abi, böyle sıkılıyorsunuz mu? Hani sesimi duymadınız bir dakika boyunca. Ama olsun. Olsun yeniden. Bu arada bazen karakter yavaşlıyor. Neden bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. LOL Mobile hakkında bildiklerinizi bir yazsanız acaba bunu da aldık mı? Aldık. Aldık aldık. Ama ben almamışım. Tabii. He. Olsun. Ben mi aldım? Yok, ben almamışım. Abi keşke ben alsaydım.
Ne bileyim. Ben aldım diye bir şey yazmadı yani. Sen aldın demedi. Muhammed sen aldın demedi. Deseydi anlayacaktım. Bu arada bir dakika bu. Of. Kuleye hasar vermiyor. Bu kule yıkıldı. Abi bana vuruyor abi. Abi abi. Abi bana vuruyor bu kalemiz. Bu kadar çok olmaya başladı. Ben şöyle bir ulti attım. Lang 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 ağzına ağzına kırdım. Ağzına kırdım. Ben evet. Bu videoya rağmen hala abone olmayanlar varsa abi inanamıyorum ya. Cidden inanamıyorum. Siz nasıl bir kitlesiniz abone olmuyorsunuz bu videolara? Ne istiyorsunuz abi? Oo kankam çok az bir canlı konuştum cidden. Bak bu arada saat gecenin ikisi abi, ben bunu gecenin ikisine çekiyorum. Bir zahmet insaf edin. Zaten uykum da var. Gecenin beşinde yatıyorum ben. Beşinde beşinde. Neden? Nedeni yok işte. Video, videolar çekiyorum. Onları yüklüyorum. Yani yüklemiyorum daha doğrusu. Videoları çekiyorum. Eğer video çekemezsem yüklerim diye. Hoppa. Kankam seni alamadım, onun farkındayım. Ben öldüm, yine öldüm ama kaçarım. Kaçarım. Bana ne? Bu oyunu ben oynamıyorum. İstediğimi yaparım. Allah Allah. Kaçarım da. Kaçarım da kaçarım. Allah Allah. Şunu bir sen ye. Şunu da şöyle yap. P U B G mantığında yap. Evet. Milyonları bekleyelim. Bu ne lan? Ha. Dal kankam. İçeri dalın. Dalın siz, biz de arkadan geleceğiz. Tamam hadi. Tamam. Tamam bu kaleyi de aldık mı? Alamadık. Allah belanı, kaç. Kaç kaç. Sen nasıl oraya geçti? Şşş. Ah, aldın mı? Aldın mı? Alamadım. Yani çok alırsın. Tabii ki de. Ne alırsın? Evet. Ama aha, tabii kaldınız bir. Kankam ayıp. Ayıp diye bir şey var bak. İşte ayıp diye bir şey yok mu ya? Allah Allah. Ayıp diye bir şey var. Görgü kurallarına uyalım. Maskemizi takalım. Allah Allah. Ayıp ayıp. Ultim dolsun, ultim dolsun. Adamlar geliyor. Allahu Ekber deyip dalıyorum ve buradan ölüp ölü bir şekilde çıkıyorum. Ama adamı alabilirdim. Niye tuşa basmayı bıraktım? Malım işte. Çünkü tuşa basmayı bıraktım ki adam ölü, öldüm diye tuşa basmayı bıraktım ya. Öf, çok saçma ve adamlar bırakmıyor abi, bırakmıyorlar. Teslim olmuyor anasını satayım adamlar.
Evet. Bu arada bu karakter cidden güzel. Bana güzel geldi. Şunda ne kuruyorum, bu iş bir işe yaramıyor ya galiba. Yarıyordu da mutlaka. Bana yaramıyor belki. Çok güzel, birer birer kuleyi yıkıyoruz. Yani canım birazcık daha hızlı yürüyemez misin ya? Ha? Yani birazcık daha hızlı. Bu arada ben niye dalıyorum hiçbir fikrim yok. Onu almam. iki dakika sürdü anasını ki. Sen ne yapıyorsun bana? Şerefsiz. Bunları alabiliyor muyum? Alamıyormuşum. Alacak şeyler değil demiştim. Bir dakika, bunlar kaleye işe yaramıyor ki ya. Şuradan bir cam basayım. Sen şöyle şu ultiyi ye. Yemedim be. Ama haksızlık oldu bu birazcık şimdi. Sen ultiyi yedin, o yemedi. Çok kötü bir şey. Abi şu kule niye bana vuruyor ikide bir bak. Adam. Aha. Tamam. Kazandık abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yes. Çok güzeldi ya. Karakter de iyiydi. Oyun da, maç da çok, çok iyiydi yani. Bundan sonra favori karakterim bu olabilir. Yani birkaç karakterden sonraki favori karakterim bu olabilir. Çünkü gerçekten iyi karaktere benziyordu ki. Şimdi bak burada favori karakterlerimiz var yani. Olabilir yani favori karakterlerim. Kaç düşman, bir dakika. Şu an on iki. on iki tane karakterim mi var benim? Bir tane kostümüm. O on beş oynamışım. Oyunda geçen sene bir saat. bir saat ben bu oyunu oynamışım. Yani bu ne demek oluyor? bir saattir video çekmeye çalışıyorum. Yani ne demek? Sen bir saattir video çekmeye çalışıyorsun. Evet. Evet arkadaşlar, daha fazla LOL Wild Rift videosu için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasanız çok çok sevinirim. Bak ben size sizin için gecenin ikisinde, hatta üçü de diyebiliriz, video çekiyorum. Ve bana lütfen hakkım olanı verin. Şu on bin abone hedefime bir ulaşsam benim için çok iyi olur. Yeter benim için zaten. Arkadaşlar işte yeter. Lütfen arkadaşlar e, abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.